Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Crossy Road oynayacağız. Bu oyun arkadaşlar böyle yürüme oyunu. Karşıdan karşıya geçiyorsunuz. Bir sürü şey yapıyorsunuz. Sonsuz oyun. Bildiğimiz sonsuz. Arkadaşlar bunu da böyle karşıdan karşıya ezilmeden geçmeye çalışıyorsunuz. Ve arabalara çarpmadan. Şimdi arkadaşlar size güzel bir görüntü veremezsem çok özür dilerim. O, bu yol çok büyükmüş ya. Bizde pro kameralar yok. Kanal zaten yeni. Adam dümdüz oldu. Evet. Devam edelim. Şu ne? Çok merak. He, Birthday Man. Anladım. Ama ben basmıştım ya. Çok bekledim diye oldu herhalde. Arkadaşlar normalde bunun bir kamerası vardı oyun içi. Ama biz onu çözemedik. Normalde size öyle gösterecektik ama oyun içi kamerayı çözemedik. Nedense. Evet, geçtim. Arkadaşlar bu ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız yorumlara abi ikinci bölüm gelsin, ikinci bölüm gelsin diye yazarsınız. Paranın üstünden geçti. Arkadaşlar adam ezilince çok garip oluyor. Balonlar. Buradan ne geçiyordu ya? Evet, şeyler denmiş. Şuradanmış ya.
Değil mi?
Hayır. Hayır. Arkadaşlar bu arada babam çekiyor. Gülme sesleri gelirse babamın. Arkadaşlar bu bundan sonraki son bu son deneyişim olacak. Sonra videoyu kapatacağım. Evet, dikkatli geçeyim. Hmm. Arkadaşlar elim gözüküyor olabilir. Ay, araba çekil. Evet, evet arkadaşlar, bu oyunda böyle bir oyundu. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.